Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videoda neleri konuşacağız? Bu videoda ara sınıflar nasıl açılacak? Bunun cevabını arayacağız. Yazılı tarihleriyle ilgili, yazılılarla ilgili size bilgi vereceğim. Müfredat var. Müfredat seyreltilecek mi? Peki müfredat seyreltilmezse ne olacak? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bildiğiniz üzere okullar yirmi bir Eylül'de açıldı. yirmi bir Eylül'de birinci sınıf ve anaokul sınıflarına açıldı. üç hafta takip edildi durum. üç hafta içerisinde sıkıntılı bir durum olmadı ve böylece ne oldu? on iki Ekim'de de sekizinci sınıfa, on ikinci sınıflara, iki, üç ve dördüncü sınıftaki öğrencilere okul açıldı. Şimdi bir üç haftada durum kontrol altında tutulacak. Bakılacak okullarda bir sıkıntı var mı yok mu? İşte bu üçüncü gün, bu bir hafta bitecek, iki hafta daha bitecek. İnşallah bir sıkıntı olmaz. E, her şey kontrol altında olur. E, böylelikle ara sınıftaki öğrencilerimiz de okullarına kavuşur diye düşünüyorum. Ama bu sene şunu düşünmeyin. Yani okullar beş gün boyunca haftada kırk saat açık olacak. Benim bundan pek umudum yok açıkçası. E, zaten Sayın Bakanımız da açıkladı. Yani pandemi süreci bitse dahi dedi. Artık dedi biz dedi harmanlaşmış eğitimle dedi devam edeceğiz dedi. Nedir harmanlaşmış eğitim? İşte T R T E B A var. E B A T V'nin yayınları söz konusu. Onun dışında okullar yüz yüze açılacak. Öğrenciler haftanın belli günlerinde okula gidecek ama geri kalan günlerinde ne yapacak? Uzaktan eğitimle eğitim öğretim faaliyetlerini devam edecek. Şimdi öğrencilerimizin e, şunu merak ediyor. Peki bu tarih ne zaman diyor? Ne zaman açılır? Ben iki Kasım'da ara sınıfların da okullarına kavuşacaklarını düşünüyorum. Burada şunu söyleyen öğrencilerimiz var. Ya hocam işte biz e, şunu yapamıyoruz. Uzaktan eğitimi anlayamıyoruz. Biz hiçbir şey yapamıyoruz. İşte bu dersler pek verimli olmuyor gibi serzenişler var. Arkadaşlar bu sadece pandemi sürecinin bir seyri değil. Pandemi bittikten sonra da bununla bu şekilde harmanlaşmış eğitimle devam edeceğiz. Yani artık öğrenci olmaktan ziyade talebe olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Talep edeceğiz, araştıracağız, öğreneceğiz. Daha önceden derslerimize hazırlanacağız. Yani ileriki zamanlarda da artık yeni eğitim öğretim metodumuzun bu şekilde olacağını size söyleyelim. Bu bir geçiş dönemi. Bu geçiş dönemine alışmanız lazım. Bu geçiş döneminden güçlü çıkmanız lazım. Aksi takdirde bu süreç hep böyle devam edeceği için arkadaşlar, yani eğitim öğretim artık T R T E B A üzerinden de devam edeceği için artık anlamıyorum gibi serzenişlerden de uzak durmanız lazım. Anlamamak için bir durum da söz konusu değil. Neden? Yani bundan yirmi otuz yıl öncenin öğrencileri olsaydınız ben bunu anlayabilirdim ama şu anda anlayamıyorum. Neden? YouTube denen bir mecra var. Artık Birçok öğretmen orada ders anlatıyor. İnternet ayağınızın altında, elinizin altında. Yani internette ulaşamayacağınız bilgi yok. İstemediğiniz kadar yayın evlerinin kitapları var, ders kitaplarınız var. Yani yapmanız gereken sadece çalışmak, öğrenmek istemek. Eğer bunda kesin kararlıysanız bu sistemde de başarılı olan öğrenciler daha da başarılı olacaktır. Ben buna inanıyorum. Şimdi peki e, yazılı tarihleri ne zaman başlar? Çocuklar yazılı olacak, ölçme değerlendirme yapılacak. Bu sınıf sene sınıfta kalma var. Sayın Bakan bunu üstüne basa basa söylüyor. Eğer ölçme değerlendirme olmazsa öğrenciyi ne yapamayız? Dinamik tutamayız diyor. Öğrencinin dinamik tutulabilmesi için, derslerine ilgi göstermesi için mutlaka öğrencinin ölçme değerlendirmeye tabi tutulması gerekiyor. Ve bu yazılılar ara tatilden önce olacaktır. Bu ara tatil ne zaman? on altı yirmi Kasım'da ara tatil var. Yani ondan bir hafta önce yazılı haftası olacaktır. Hatta onun da öncesinde e, ne yapılacaktır? Yazılılar başlayacaktır. Yani Ekim'in birinci haftasının sonunda okullarda yazılılar yüz yüze olarak başlayacak. Ben iki Kasım'da herkesin zaten okula döneceğini düşünüyorum. Yazılılara gayret gösterin, yazılılara çalışın arkadaşlar. Yani uzaktan eğitimde bir şeyler anlayamıyorsanız, notlar yetersiz geliyorsa ders öğretmenlerinden ricada, rica edin. Size ders notlarını atsınlar. Yani bir şeyler yapın. Elinizde bir sürü kaynak var zaten. Ders kitaplarınız var. Zaten ders kitaplarınız başlı başına size yazılılardan iyi not almanız için yeterli. Bir dersin yıllık planını mutlaka internetten indirin. Bakın yıllık planda on altı Kasım tarihine kadar hangi konulardan sorumlusunuz? O konu başlıklarını bir kenara yazın. Kasım'ın içerisinde ilk sorumlu olduğunuz yer neresi? on altı Kasım'a kadar her dersten geldiğiniz konu sizin yazılı konularınız, o sizin sorumluluğunuz. Ve bu konuları şimdiden çalışmaya başlayın. Özellikle on birinci sınıf öğrencileri için de şunu söylemeye çalışıyorum. on birinci sınıf öğrencileri de gelecek haftadan itibaren artık T Y T çalışmayı bırakmalılar. Yazılılara yüklenmeliler. Çünkü yazılı notlarınız sizin için Y K S sınavında çok önemli. Diploma notunun Y K S'ye gireceğiniz zaman önemini orada bir kez daha göreceksiniz. Bu sonuçlara baktığımız zaman doksan dört doksan beş diploma notuyla bin kişi geriye giden öğrenciler var arkadaşlar. Yani sadece Y K S'de yaptığınız netler size yeterli gelmiyor. Diploma notunuz çok yüksek değilse aldığınız ham puan diploma notundan dolayı sizi ne yapıyor? Geriye atıyor. Buna çok dikkat edin. Şimdi müfredat seyreltilecek mi diye bir soru geliyor. Müfredat seyreltilmeyecek. Sayın Bakan zaten bunu açıkladı. Müfredat aynı şekilde devam edecek. Sınıfta kalma var. Yani bu sene öğrenci karne ortalamasını elliden düşük getirirse Haziran ayında ve altıdan fazla zayıfı olduğu takdirde öğrenci sınıfta kalacak. Bu kesin ve net.
Bunun dışında öğrenci alttaki sorumluluk derslerini de dikkat etmeli. Siz mutlaka karne ortalamanızı elliden yukarıda tutmak zorundasınız. Eğer elliden aşağı karne notunuz gelir ve alttan ve bulunduğunuz yıldan toplam zayıf dersiniz altıyı geçerse sınıfta kalacaksınız arkadaşlar. Pandemi süreci geçen seneki durum gibi, süreç gibi sizi kurtarmayacak. Bunu mutlaka bunun üzerine eğilin ve bunu ciddiye alın. Şimdi Sayın Bakan şunu açıklıyor. Müfredat diyor seyreltilmeyecek diyor. Evet, öğrenciler diyor mesela Türk Dili Edebiyatı dersi diyor haftada beş saat, matematik altı saat, öğrenciler gidiyor iki saat üç saat matematik görüyor. Yüz yüze eğitimde iki saat Türk Dili Edebiyatı görüyor. E beş saatlik ders nasıl bitecek peki? Ama T R T E B A ile paralel bir şekilde gittiğini söylüyor Sayın Bakan. Öğrenci okula gitmediği zamanlarda da diyor kalan Türk Dili Edebiyatı'ndan görmediği üç saatlik konuları diyor ne yapacak diyor? T R T E B A üzerinden diyor bu eksiklerini diyor tamamlayacak diyor. O yüzden diyor müfredatta diyor bir seyreltme diyor asla yapmayacağız diyor. Şimdi H E S koduyla ilgili bir açıklama var. H E S kodunda da Sayın Bakan şunu söyledi. Servis şoförlerinin, öğretmenlerin ve öğrencilerin H E S kodları alındı arkadaşlar. Bu kodlar okul idarelerinde var. E, belli bir sistemle çalışıyor. Okul idaresine eğer öğrencinin kendisinde ya da yakın çevresinde bir hastalık varsa okul idaresinde bu ne yapılıyor? E, bildiriliyor. Ve böylece öğrenci on dört gün boyunca okula gelmiyor. Öğretmende herhangi bir sıkıntı çıkarsa öğretmen on dört gün boyunca okula gelmeyecek. Uzaktan eğitimle çalışmalarını öğrenciler de öğretmenler de devam edecek. Yani ben okullar açıldıktan sonra bir daha okulların kolay kolay kapanacağını düşünmüyorum. Belli problemler olacaktır ama o problemleri artık belli yerlere e, pansuman yaparak Sayın Bakanlık bu konunun üzerine gidecektir arkadaşlar. Yani okulların bir daha tam anlamıyla kapanması söz konusu olacağını düşünmüyorum. Zaten bilim kurulu üyelerinin de yapmış olduğu açıklamalar var. Ee, biz ara sınıflarında açılmasını düşünüyoruz diye basına yansıyan açıklamalar var. iki Kasım'da inşallah ara sınıflarda okullarına ne yapacak? Başlayacaklar. Şimdi diğer sınıflar açıldıktan sonra üniversite öğrencilerinin de serzenişi var. Üniversite öğrencileri de haklı olarak biz peki yüz yüze eğitim neden almıyoruz diyorlar. Gerçekten üniversite öğrencileri için de sıkıntılı bir süreç. Üniversite öğrencileri ara sınıflar açıldıktan sonra onlar için de üniversitelerin açılabileceği söyleniyor. Yani ben bu dönemin üniversite öğrencileri için kapandığını düşünüyorum ama Kasım ayından itibaren ara sınıflar açıldıktan sonra ikinci dönemde üniversite öğrencileri yüz yüze eğitime başlayacaktır. Benim öngörüm bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik sizinle paylaşmak istediğim bilgiler bu şekildeydi. Ee, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.